İş Dijital Varlık Teknolojileri yayın serisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İş Dijital Varlık Yasal Hukuk ve Uyum Uzmanı Emre Avşar bizimle. Hoş geldiniz Emre Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlere regülasyonlarla ilgili bir takım sorular yönelteceğiz. İlk sorumuz Türkiye'de dijital varlık alanında regülasyonların genel çerçevesini ve bu düzenlemelerin temel yükümlülüklerini bize sade, kısa bir dille dinleyicilerimizle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle en başından tarihsel gelişimini ele almak gerekiyor bence. İlk olarak 2021 yılında Merkez Bankası'nda yayınlanan kripto varlıklarda ödeme yönetmeliği çıktı. Bildiğiniz üzere bu aslında menfi bir yönetmelikti. Yani biraz olumsuz bir tarafı vardı çünkü kripto varlıklarla ödeme yapamayacağınızı söyleyen bir yönetmelikti. Aslında ilk adımları burada başladı. Tabii ki daha önceleri kripto varlık borsaları, alım-satım platformları çalışmaya devam ediyordu. Pek tabii ki haliyle herhangi bir regülasyon olmadığından çalışmalarını serbestçe devam ediyorlardı. Daha sonra yine 2021 yılında MASAK tarafından bir rehber yayınlandı. Bu rehberin içerisinde özellikle terörizmin finansmanı, kara paranın önlenmesi ve şüpheli işlem bildirimlerine ilişkin değerlendirmeler, açıklamalar yapıldı. Bunlarla ilgili bir rehber yayınlanarak aslında sektörde neler yapılması gerektiği anlatıldı. Bundan sonra uzun bir süre bir şey olmadı aslında. 2024 yılına geldiğimizde artık işler değişmişti. 2024 yılında Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklikler oldu. Bu değişikliklerle beraber ilk olarak kanun bazında regülasyonlar Türkiye'de uygulanmaya başlandı. Artık kripto varlıkların tanımları yapıldı. Kripto varlık hizmet sağlayıcıların tanımları yapıldı. Bu tanımlarla beraber artık yavaş yavaş şekillenmeye başladı Türkiye'de regülasyonlar. Daha sonra bildiğimiz üzere ikincil düzenlemeler ortaya çıktı kanunla beraber. Bu düzenlemeler daha sonra bizim hayatımızda nasıl değişiklikler yarattı? Aslında bir serbestlik tanıyordu bize burada kanun. Ben ikincil düzenlemelerle sizin bu dinamik yapınızı değiştirebilirim anlamı taşıyordu. Bu yüzden devam edecektir bu düzenlemeler. Yani regülasyonlar son bulmuş değil. Artık yavaş yavaş düzleme sokuluyor diyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Zaten bu inovasyon hızıyla regülasyonlar da bitmeyecek gibi ve devam edecek bir döngünün içerisine girmiş durumda.
Kesinlikle.
Özellikle sizin az önce bahsettiğiniz gibi kripto varlık hizmet sağlayıcıları, lisanslı saklama çözümleri gibi yeni yeni kavramlar da hayatımıza girmeye başladı.
Hı hı.
Belki izleyicilerimiz bu anlamda bilmesi gereken bu kilit kavramlar hakkında kısa bir bilgilendirme bizimle yapabilirseniz ve özellikle bu kavramların sektöre ne gibi yükümlülükler getirdiğini de paylaşabilirseniz çok seviniriz. Son sorum da aslında bu başlık altında.
Hı hı.
İş Dijital Varlık Teknolojileri bu alandaki konumu uyum süreçlerine ne gibi katkılar sağlayacak ve neler planlıyorsunuz? Bizimle paylaşabilirseniz çok seviniriz.
Tabii ki.
Kripto varlık hizmet sağlayıcıları ve lisanslı saklama hizmeti aslında daha önce bizim hayatımıza 2021 yılında biraz önce bahsettiğim bu MASAK rehberiyle girmişti. Ancak pek tabii ki kanunlaşması 2024'e dayanıyor. Artık Sermaye Piyasası Kanunu'yla beraber tanımları yapılıyor. Kripto varlık hizmet sağlayıcıları artık şöyle diyebiliriz, ha deyince herkes bir borsa, bir alım-satım platformu açamıyor. Bunun belli başlı kriterleri var. Bunun kanunlaşması bu demek. En büyük getirisi denetlenme yükümlülüğü var artık bu kurumların, kripto varlık alım satım platformlarının. Sermaye şartları var. Artık 150 milyon TL gibi bir sermaye şartından bahsediyoruz bu platformların açılabilmesi için. Artık kripto varlık hizmet sağlayıcıları altyapılarını TÜBİTAK kriterlerine uygun yapmak zorunda kalıyor. Belli başlı standartları tamamlaması gerekiyor. Artık örnek vermek gerekirse token ihraçları TÜBİTAK standartlarına bağlandı. Bunun gibi yenilikler getirildi. Ama dediğim gibi daha önce borsalar vardı Türkiye'de. Hizmet yapmaya devam ediyorlardı. Ancak kanunla beraber bunların tanımları ve nasıl kurulabileceği, nasıl lisans alınabileceğine ilişkin tanımlar yapıldı. Örnek vermek gerekirse bir kripto varlık hizmet sağlayıcısının, yöneticisinin, ortağının artık belli başlı suçlara karışmamış olması gerekiyor. Lisansının alınması gerekiyor. Özetle bunu söyleyebiliriz. Saklama hizmetine gelince daha önce Türkiye'de var olan bir şey değildi. Daha çok kripto varlık borsaları kendi varlıklarını müşteri varlıklarından ayırmıyordu, beraber saklıyorlardı ya da yurt dışında kullandıkları üçüncü parti yazılımlarla bu işleri hallediyorlardı. Artık lisanslı saklama çözümleri kanunla beraber yeniden gündeme geldi ve Türkiye'de uygulanmaya başlandı. Yine Sermaye Piyasası Kurulu'nun belli başlı şartları var sizin saklamacı olabilmeniz için. Çünkü saklamacı olmak biraz daha riskli bir durum. Saklamacı ne yapar? Kripto varlık borsasının müşterilerine ait varlıkları saklar. Bunu soğuk cüzdanlar dediğimiz hardware modüllerde yapar. Önceden böyle değildi. Dediğim gibi artık online cüzdanlarda saklanıyordu. Biraz daha siber güvenlik açısından riskli cüzdanlardı bunlar. Şimdi saklama hizmetleriyle beraber artık soğuk cüzdanlarda saklama durumu oldu ve lisanslı saklama ürünleriyle beraber, soğuk cüzdanların devreye girmesiyle beraber siber güvenlik açısından daha gelişmiş bir saklama hizmeti yer aldı. Kurulun karar verdiği işte 500 milyon değerindeki sermaye şartı saklamacılar için çok büyük. Yani buradan şunu anlıyoruz. Saklamanın riski büyük. Sermaye şartı büyük, riski büyük. O yüzden güven esası var burada. Haliyle saklamacıların da kendine güven duyulacak yapılar olması gerekiyor. Bu noktada kanun bankaların da özellikle saklamacı olabileceğini hükmetti. Bu noktada çalışmalar devam ediyor. İş Dijital Varlık olarak biz de saklama çözümleri, teknoloji çözümleri noktasında altyapımızı oluşturuyoruz.
Uyum süreçlerimiz ve teknoloji süreçlerimiz devam ediyor. Regülasyonları sürekli takip ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Aslında az önce de bahsettiğiniz bu konularda artık isim koyma veya yasalara karar verme noktaları yeni yeni hayatımıza girdi. Yani son 5 senede Türkiye'de konuşuluyor. Dijital varlıkların aslında hukuki statüsü de bu anlamda birçok ülkede hala tartışma konusu. Türkiye'de bu varlıkları şimdilik bu etapta nasıl sınıflandırıyoruz ve bu sınıflandırmanın özellikle vergilendirme ve mülkiyet anlamında kullanıcı güvenliği ve piyasa istikrarını sağlamak için ne gibi çözümler ve katkılar sunuluyor noktasında bilgi de verebilirseniz çok seviniriz.
Aslında Türkiye'deki durum da dünyadan farklı değil. Türkiye'de de bir istisna yok. Hala hukuki statüsü net değil. Aslında gayrimaddi varlık, dijital ortamda üretilen gayrimaddi varlık olarak tanımlanıyor kanunda. Yani bu ne demek? Elle tutulur, gözle görülür bir şey değil. Yani kendine özgü, kendine has bir özelliği var demek dijital varlıkların. Bu noktada hukuki statüsünü belirlemede doktrinsel olarak da görüşler var. Yani örnek verelim, eşya hukuku görüşü var. Yani bu bir gerçekten alınıp satılan bir koltuk, bir sandalye gibi bir eşya mıdır? Yani bazı görüşler diyor ki evet, bunun bir maddi değeri var. Alınıp satılabiliyor. Evet, hukuki olarak bir eşyadır. Bazıları da diyor ki hayır, ben elle tutamıyorum, gözle göremiyorum, dijital bir yapıda. O yüzden eşya değildir diyor. Bunun ne gibi artıları, ne gibi eksileri var? Bunun tabii ki kripto varlıklara ya da dijital varlıklara uygulanacak hukuki statülerin belirlenmesinde değişiklikler ortaya çıkıyor bu durumda. Dijital varlıklara ya da kripto varlıklara uygulanacak hukuki statülerin değişkenlik göstermesine sebep oluyor bu. Yani eşya hukuku durumu olduğunu varsayalım. Gerçekten alınıp satılabilen bir malmış gibi değerlendirelim, taşınır malmış gibi değerlendirelim mesela kripto varlıkları. O zaman kripto varlıkların haczinde farklı usuller uygulanacak ya da değişim aracı olmadığını biliyoruz. Yani bir para niteliği taşımadığını biliyoruz. O yüzden bir değerinin olup bu değer karşılığı çevrilerek paraya çevrilmesi durumu söz konusu olabilecek mi? Normalde olması gerekir ama kanun bunu söylemiyor. Şimdi yakın geçmişte İcra İflas Kanunumuzda değişiklikler yapılmasına yönelik bir taslak kanun hazırlandı. Bu taslak kanun içerisinde de kripto varlıklara bir atıf var. Kripto varlıkların nasıl haczedileceğine, bir borç karşılığında nasıl haczedileceğine ilişkin bir atıf var. Bu atıfta diyor ki kripto varlıkların kıymetinin belirlenmesinde bir bilirkişi esasıyla kıymet takdiri yapılır. Aslında bu anlayış bizi şuna itiyor. Eşya hukukunda bir malın kıymet takdirinin bilirkişiler tarafından yapılır, açık arttırmaya çıkartılır ve satılır. Bu yüzden taslak kanunda bu bir noktada eşya statüsüne yaklaşıyor gibi görülüyor. Tabii biz gelişmeleri takip edeceğiz. Kanunlaştıktan sonra nasıl bir değişiklik olacak buna bakacağız. Mülkiyet açısından, mülkiyet hukuku açısından şöyle değerlendirebiliriz. Kişinin şahsi servetidir aslında kendi varlığı. Ancak bunun dokunduğu belli başlı noktalar var. Yani tabii ki sizin mülkiyet hakkınıza dokunulduğunda bunun önlenmesi için gidersiniz, kendi hakkınızı hukuki yollarla ararsınız. Hak arama hürriyetinden bahisle bu mülkiyet hakkına dokunan bir noktada siz dersiniz ki benim haksız fiil var, mülkiyet hakkıma dokunuluyor, ben hakkımı arıyorum. Evet.
Ama sadece bununla bitmiyor. Dokunduğu birçok nokta var. Mesela miras hukuku noktasına dokunabilir. Yani sizin bir private key'iniz, özel anahtarınız var ve miras bıraktınız. Private key mi aslında sizin miras bıraktığınız nokta? Çünkü private key olmadan siz o varlığa erişemiyorsunuz. Yoksa gerçekten varlık mı? Bu noktada artık hukuki düzenlemeler neler getirir? Biraz daha regülasyonların değişmesi, bu noktada diğer kanunların da dijital ve çağa uyması gerekiyor aslında bir noktada. Buna bakacağız. Bunu da ilerleyerek göreceğiz. Çünkü Türkiye'de çok fazla örneği yok şu an. Vergilendirme açısından değerlendirirsek de şunu söyleyebiliriz. Spesifik vergi yok aslında kripto varlıklar için. Ancak Muhasebe Standartları Değerlendirme Kurumu tarafından bazı taslaklar yayınlanıyor bunların değerlendirmesine yönelik. Bu da açık açık aslında vergisel olarak yükümlülüklerin gelebileceği anlamı taşıyor. Neler olabilir bunlar? Gelir vergisi olabilir, kurumlar özelinde özellikle. Ancak bireysel kullanıcıya ilişkin bir kripto vergisinin olup olmayacağı şu an yine soru işareti. Bunu bilemiyoruz. Vergisel alanda da kurumlar özelinde özellikle ya da KVS'ler özelinde, kripto varlık hizmet sağlayıcıları özelinde vergilendirme konusunun oluşabileceğini öngörüyoruz. Ama dediğimiz gibi şu an için vergisel anlamda bir yükümlülük yok.
Teşekkür ederiz. Çok kapsamlı bir bilgilendirme oldu. Dediğiniz gibi işin içinde hukuk olunca o kadar farklı başlık ve altında sorgulanması ve tekrar yazılması gereken konu oluyor ki bu noktada da inovasyon devreye giriyor. İnovasyonun hızı ve benimsenmesinin durumuna göre regülasyon da peşinen düzenlemeleriyle gelecektir. Dolayısıyla da aslında inovasyon teşvik edilirken kullanıcı güvenliği ve piyasa istikrarını sağlamak arasında da bir denge kurulması büyük önem taşıyor. Regülatörler sizce bu dengeyi Türkiye özelinde nasıl kurmaya çalışıyor? Bunu kurarken de düzenlemeler inovasyonu ne ölçüde destekliyor? Aslında regülasyon inovasyon dengesiyle ilgili hukuksal tabanda bir görüşünüzü dinlemek isteriz.
Evet. Evet, aslında dediğiniz gibi çok ince bir çizgi var regülasyonla inovasyon arasında. Yani genel görüş regülasyonun inovasyonun önüne geçeceğini düşünüyor. Ancak Türkiye'de biraz daha regülasyon orta yolu bulma gayreti içerisinde. Yani ne demek bu? Biraz önce bahsettiğim gibi şimdi sermaye piyasası kanunundaki yapılan değişiklikler genel olarak sermaye piyasasının tamamını ya da blok zincirin tamamını kapsamıyor. Yani bu teknolojinin tamamını kapsamıyor. Daha çok borsalar özelinde, kullanıcılar özelinde ve varlık determinasyonu özelinde bize bilgiler veriyor sermaye piyasası kanunu. Ve şunu diyor: ben kurula, sermaye piyasası kuruluna yetki verdim. Bu yetkiyle beraber ikinci düzenlemeleri getirebilir. Getirdi de, getirecek de aynı zamanda. Yani bu ne demek? Değişen, dinamik bir yapısı var demek aslında blok zincirin biraz önce bahsettiğimiz gibi. Ben regülasyon çıkartıyorum ama senin inovasyon yapmana engel olmuyorum diyor. Yani en basit örnek DeFi'ler, yani merkeziyetsiz finans sistemleri. Buna ilişkin DeFi protokollerinin yapılmamasına ilişkin bir yasak yok bildiğimiz üzere.
Ancak sadece bu protokolleri uygulayan platformlara da bir denetim getiriyor aslında kanun ve ikinci düzenlemelerle bunun denetimin de önünü açıyor. Ya da işte tokenizasyon özelinde mesela bir yasaklama yok. Bu noktada dediğimiz gibi regülasyon inovasyonun önünü açıyor bile diyebiliriz hatta Türkiye için. Tabii inovasyon dar kapsamlı bir şey değil, çok geniş kapsamlı. Bazı yasaklayıcı hükümler tabii ki içeriyor bizim kanunumuzda ya da yönetmeliklerimiz ya da diğer tebliğlerimiz bazı yasaklayıcı unsurlar içeriyor. Ancak bu demek değildir ki inovasyon yapılmasın. Burada denge sağlanmaya çalışılıyor. Bu dengenin tabii ki amacı kullanıcıyı korumak, piyasayı disipline etmek. Bu noktada regülasyon önüne geçmiyor inovasyonun, hatta teşvik de ediyor diyebiliriz.
Yani aslında bir oyun alanı da çiziyor ki o alanın içerisinde daha güvenli ve aktörlerin daha güvenilir adımlar attığı bir yol çizsin.
Kesinlikle.
Bu noktada da aslında bu oyun alanının adını Web3 dersek, Web3'ün anahtarı da token dersek, token'ın anahtarını da akıllı sözleşmeler dersek, akıllı sözleşmelerde kod kanun mudur tartışmalarına da aşinayız.
Hı hı.
Bu kodun kanun olması, akıllı sözleşmelerin oluşumunda hukuk nasıl devreye giriyor? Orada hukuk ve regülasyonla nasıl bir yaklaşım şu etapta var?
Evet.
Merak ediyoruz.
Bu konu sürekli tartışılan bir konu. Kod kanun mudur? Bunun temel çıkış noktası aslında şu: kodların değiştirilemez oluşu. Yani akıllı sözleşme bir kod yazar, bu kod iki taraf içinde devreye girer ve sözleşmeyi ifa eder. Yani sözleşmeyi yerine getirir. Örnek verelim. Sizle bizim aramızda bir bahis oldu. Bahisi kazanan sizsiniz. Artık bir hakeme ya da bir hakime ihtiyaç yok. Kod yazıldığı gibi devreye giriyor. Artık sizi örnek vereyim, karşılığı bir paraysa sizin hesabınıza parayı gönderiyor. Peki bu durum kodu kanun yapar mı? Bence yapmaz. Yani bence diyorum çünkü bununla ilgili tartışma hala devam ediyor. Neden yapmaz? Çünkü tamam kod değiştirilemez ama bir de bu kodu denetleyen bir hukuk sisteminin olması gerekiyor. Çünkü kod her zaman doğru olacak diye bir şey yok. Daha önce başımıza gelen, sektörde başımıza gelen olaylar oldu bununla ilgili. Bir akıllı sözleşme protokolünün manipüle edilerek aslında hacklenerek ya da kötü aktörler tarafından, siber korsanlık tarafından hacklenerek aslında kişinin menfaatine kullanıldığını gördük. O zaman şunu mu dememiz gerekiyor? Kod buna izin veriyorsa bu yapılabilir mi dememiz gerekiyor? Hayır. Burada aslında vicdani kanaat devreye giriyor. Yani pozitif hukuk olarak belki kod kanun diyebiliriz ama adaleti sağlama noktasında kod kanunlardan biraz daha uzaklaşıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela belli bir vade sonunda bir borç ödemesi olacak ve biz kod yazdık ve bir teminat verdik. O tarihi geçtikten sonra teminat devreye girecek. Kod teminatı paraya çevirecek ve bütün parayı alacak. Ama O tarihte ben hasta olmuş olabilirim ya da mücbir bir sebep olmuş olabilir ve bu adil olmayabilir. İşte bu noktada kodla kanun birbirinden ayrılıyor. Tam aksi görüşte şunu söylüyor, kod kanundur diyor. Çünkü uygulamak için yazılan kodun bir çıktısını aldığınızda bu koddaki yazılan detaylar aslında sizi kanun noktasına götürüyor. Yani onun uygulanabilir olduğu noktasına götürüyor. Bu yüzden hakime ihtiyacınız yok, bir yasaya ihtiyacınız yok. Açık olarak size çıkartılan o çıktı sizin aslında kanun girdiniz, yani hukuk girdiniz oluyor. Bu noktada görüşler bu yönde. Tabii bu uzun tartışmalara gebe bir konu ama şunu söyleyebilirim. Sözleşme sözleşmedir. Yani sözleşmenin tarafının kim olduğu çok önemli değildir ya da sözleşme iki taraflı iradeye bağlı olduğundan sözlü ya da yazılı olmasının arasında hiçbir fark yok. Bu yüzden kod olmasında da bir fark yok. O yüzden hukuk akıllı sözleşmeyi de bir sözleşme olarak görür. Sözleşmenin ifasında ancak genel hukuk kurallarının devreye girmesi gerekiyor. Sözleşmeler hukuku, gerekiyorsa borçlar hukuku, gerekiyorsa ticaret hukuku devreye girerek bir problem olduğunda, bir sorun olduğunda bunun çözülmesi gerekiyor. Yani otonom hukuk kurgulanabilir mi? Pek tabii ki kurgulanabilir. Bunun dünyada da örnekleri var. Yani biraz sözleşmelerden dışarı çıkarsak, mesela ceza hukuku kapsamında düşünürsek, Amerika'da bazı eyaletlerde özellikle para cezası gerektiren bazı suçlarda otonom bir hukuk uygulanıyor. Yani ne demek? Önceki geçmiş verilen kararlara bakarak, onlara atıf yaparak bir algoritma çıkartılıyor. Bu algoritmaya göre size bir para cezası veriliyor. Ancak yani uygulanabilir olmasında dediğimiz gibi vicdani kanaat çok önemli. Bunların geliştirilme aşaması biraz daha uzun sürecektir. Haliyle çok fazla otonom örneğin ortaya çıkması gerekiyor. Ancak ilk adımın bir şekilde de atılması gerekiyor. Umarım bu sözleşmeler ülkemizde de sıklıkla kullanılır hale gelecektir diye düşünüyorum.
Yani bu tartışmaların daha ömrü ve nereye doğru evrileceğine dair önümüzde uzun bir zaman var diyebiliriz.
Kesinlikle.
Aslında dediğiniz gibi her bir inovasyon ve her dijital varlık ve inovasyonun benimsenmesi de beraberinde bir takım yaşanmışlıklar ve deneyimler gerektiriyor. Hukuk da onun peşinden bir takım yasa koyucular noktasına gelebiliyor. Yanlışım varsa düzeltin lütfen.
Tabii, doğru.
Bu noktada da şu an konuştuğumuz mesela gerçek dünya varlıklarının tokenize edilmesi diye bir konumuz da var. Bu konuyu belki 2 sene sonra farklı bir açıdan ele alacağız. Ama bugün içinde bulunduğumuz yıl hani bu tokenizasyonun mümkün olabilmesi için sizce ne gibi düzenlemeler yapılması gerekiyor? Veya böyle bir mevcut elimizdeki düzenlemeler hem SPK'nın hem diğer TÜBİTAK ve MASAK tarafından yayınlanan bütün kanunların ve kuralların bu düzenlemelere katkısı sizce ne kadar var veya önünde neler var diye düzeltebiliriz.
Evet. Gerçek dünya varlıklarını kısaca şöyle tanımlayalım. Var olan bir varlığın, gerçek dünya varlığını dijital olarak temsili anlamına geliyor. Bu varlıklara tahvilleri koyabiliriz, gayrimenkulleri koyabiliriz, hisse senetlerini koyabiliriz. Bu tarz şeyler aslında gerçek dünya varlığı olarak tanımlanıyor. Şimdiki kanunumuz, Sermaye Piyasası Kanunu biraz önce bahsettiğimiz gibi aslında biraz Serbesti tanıyor bu noktada. Yani ben bunu yasaklıyorum, böyle bir şey yapamazsın demiyor. Ancak yapılabileceği noktasında da açık açık bir şey söylemiyor. Ama bu açıktan faydalanılabilir mi? Evet, bence faydalanılabilir. Nasıl olabilir bu? Şu an mesela gayrimenkul özelinde örnek vermek gerekirse gayrimenkul tokenları çıkartılabilir, yapılabilir. Gerçek bir tokenizasyon mudur? Bence değildir. Onun detaylarını birazdan açıklayacağım. Tokenizasyon, gerçek dünya tokenizasyonu neden önemli? Onu kısaca açıklayayım. Çünkü stabilizasyon sağlıyor. Örnek vermek gerekirse bölünebilirlik sağlıyor. Öte yandan erişilebilirlik sağlıyor. Yani ne demek? Siz bir gayrimenkul token'ı aldığınız zaman bir hisseyi 10.000'e, 100.000'e bölebilirsiniz. Ulaşılabilirlik sağlıyor. Ne demek? İnternet olan her ortamda siz bu tokenlara erişebilirsiniz. Ve size aynı zamanda bir ayni hak, yani hukuki tanımı budur, ayni hak sağlıyor. Şimdi SPK buna izin vermiyor, izin veriyor noktasına gelirsek de tabii ki yapabilirsiniz. Siz de bir gayrimenkul token'ı çıkartabilirsiniz ve birine devredebilirsiniz ama tapu devri gerçekleşmediği için, şekil şartına bağlı bir devir gerçekleşmediği için siz gerçekten tapuyu üzerinize alamazsınız. Haliyle bu noktada güncel kanunlarımızın, tapu kanununun ya da kat mülkiyeti kanunlarının vesaire değişmesi gerekiyor. Yani teknoloji uyumlu hale gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde biz her şeyi yapardık. Bugün tarım kredileri ve diğer alacaklarla ilgili tokenlar çıkartılabiliyor. Ancak dediğimiz gibi bunun yürütülmesinde bir ön ayak olması gerekiyor. Amerika'da, Avrupa'da bunlarla ilgili pilot projeler geliştiriliyor. Özellikle gayrimenkul bu alanda çok önde. Türkiye'de bence bu adımlar atılabilir. Bir pilot program çıkartılabilir. Örnek vermek gerekirse kamu bankalarıyla bir araya gelinerek düzenlemeler yapılabilir. Özellikle küçük pay sahipleri hani kredi destekli olarak teminat alınarak token teminat ederek tapuya sahip olabilirler. Bunlar gibi geliştirmeleri biz de dört gözle bekliyoruz aslında. Çünkü bu hem mal varlıklarına erişimi kolaylaştırıyor dediğimiz gibi hem bölünebilirliği artırıyor. Bu noktada zaten çalışan şirketleri, bankaları ya da kamu kurumlarının da elini rahatlatıyor. Tabii geliştirmeleri takip edeceğiz. Biraz erken bir dönem bunun için. Çünkü daha gelişmesi gereken çok fazla şey var tokenizasyon özelinde. Ama yavaş yavaş bunların da olacağını düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. Regülasyonlar çerçevesinde Türkiye'deki dijital varlıkları masaya yatırdık. İş Dijital Varlık yayın serisinin bu bölümünün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.